Merhaba arkadaşlar. Evet, Squad Battles ödüllerimizi, kadro kurma görevlerimizi yaptık. Şimdi paket açılımımıza geçiyoruz. Evet, ilk açılışımızı başlatıyoruz. Ön siparişten gelen paketlerimizden geliyoruz. Evet, ilk açılışımız. Hadi bakalım, bismillah. Evet, geldi. Kim geldi? Atalanta'dan Gomez. İlicic. Güzel, 84. Para ediyor mu bilmiyorum ama. Şimdi bakacağız. Kamera niye böyle gözüküyor ya? Para etmiyormuş. Bunları şimdi gönderelim kadromuza. Evet arkadaşlar, yarından itibaren serimiz başlıyor. Squad Battles'taki oyun açıkları, Rivals'taki oyun açıkları, FUT Draft'taki oyun açıklarını hepsini yarın size göndereceğim. Evet, şimdi ikinci paketimize devam ediyoruz. Haydi bismillah. Evet, bakıyoruz. Gelmedi. Billboard geldi, evet. Sol bek Barcelona'da Jack 83 adam. Olsun. Gelecek ama inanıyorum. Gelecek. Hepiniz şahit olacaksınız İnşallah. Güzel, güzel. Güzel. Dur şu yükü gönderelim. Evet, şimdi geldik baba paketlerimize. Nadir karışıkla bir daha başlayalım. Bir daha kapatalım. Gelmedi yine. Billboard geliyor. Gelmedi. Kim bu? O Wilmers çok güzel. Wilmers geldi. Evet arkadaşlar, saat şu anda gece 3.30. Wilmers'ın fiyatı kaç para? 28K. Yes, yes. 25K en az. 23K. Yes. İşte bu ya.
Hu.
Akşam akşam vurduk ya.
25.000.
Ya bu kamera niye böyle ya? Heh. Oh. 25.750. Aslanım benim be, hadi. Sen de git. Bunlar çöp zaten. Sen de çöplüğe.
Evet arkadaşlar. Şimdi geldik Premium altın oyuncu paketine. Bunu yeğenime açtırıyorum. Ali Semih kanalına üye olabilirsiniz. Ali Semih Bakıcı. Evet bakalım. Şu paketimizi açtık. Yok, güzel bir renkler var ama. Geldi. Geldi mi? Geldi. Kim bu lan? Inter'in bir futbolcusu ama kim? Oo, Brozovic. Güzel güzel güzel. 84. Kadro kurma görevlerinde kullanırız bunu arkadaşlar. Ya bu kameranın rengi niye böyle oldu ya? Kaç K bu? 3K. Güzel. Oo, güzel güzel. Çöpler toplandı. <laughs> Evet. Ya Allah Bismillah Allahu Ekber diyoruz ve başlatıyoruz tekrar. Hadi bakalım. Lütfen ya. Lütfen iyi ya. Lütfen ya. Gelmedi ya. Allah. Gelmedi ya. Yak ya. O kadar verdik ya. Beller abi geldi ya. Sen kimsin oğlum? Allah sinirden kolu ısıracağım ya. Hadi bismillah diyelim. Bakmıyorum. Kim o? Ulan be. 85 Bonucci. 10K etmez ya bu. Ulan bir şey çıktığını sandık be. Yüreğimizi hoplattın be. Nasıl geliyorsun abicim sen ya? Evet şimdi geldik. Zırnanın zart dedi yana. Hadi bismillah dedik açtık. Hadi Allah'ım. Lütfen ya Rabbi. Ne olursun Allah'ım. Gelmedi ya. Of. Kim bu çöp ya? Ulan bu ne lan? Yandık ya. Ulan o kadar uğraştık ettik çöp çıktı yine ya. Allah kaldır Allah kahretsin. Al siktir. Sana hiç bari bakmayalım.
Geldi, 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 geldi.
Geldi, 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 geldi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah.
Arkadaşlar geldi. Arkadaşlar geldi.
Kim?
Almanya. Mo.
Müller, Müller.
Müller. Müller. Olsun. Kaç para?
86 Müller.
İki.
İlk walkout'umuzu vurduk.
Walkout. Walkout.
İşte inşallah güzel bir fiyattır.
Oh tamam.
Ama bunun arkasında kim var? Kim var acaba? Bakacağız. Bakacağız.
İşte bu. Beğeni patlaması. Hadi. Walkout özel beğeni patlaması istiyoruz.
Arkadaşlar lütfen bu yayını yani o 5 beğeni, 10 beğeni bir şeyler yapın ya.
<laughs>
Hadi bismillah diyelim.
Walkout geldi arkadaşlar.
Walkout'umuz çıktı. Şükürler olsun ya.
Walkout. Bakıyoruz.
Arkasında kim?
Arkası Jort'ta.
Şaban'ın onda.
Şimdi bakıyoruz. Geldik.
Aa, bu ne lan?
Aa. Yapma be.
12K falan.
10K.
Ya olsun.
Olsun, walkout çıktı en azından. Walkout'u gördük. Ulan içimize hoplattım Müller.
Ulan ya.
Ulan ya.
Almanya'yı görünce dedim ki herhalde
Almanya'da fazla kim var? Toni Kroos kaç var mesela? 10.000 falan mı?
bilmem.
Olsun. İşte bayağı bir şey.
Neyse. Olacak olacak. Evet, şimdi son paketimiz geldi arkadaşlar.
Geldik. Nadir Mega'ya.
Nadir Mega'da. Evet.
Evet. Toplam bir 25K oldu karımız.
Evet. Karımız 25K evet.
Hatta daha fazla. 35.000.
1 2 2 3. Kaçta açalım?
İyi. Ronaldo gelsin 7 olsun.
4 7'de açıyoruz.
Ya da forvet gelsin ben. Ya da tam 7 olsun ya, 7. Hadi be. Hadi Ronaldo be.
Hadi be.
Hadi Ronaldo bro.
Vamos Ronaldos. Vamos Ronaldos. Bismillah, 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 bismillah.
Hadi Ronaldo.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ronaldo.
La ilahe illallah. Allahu Ekber.
Hadi.
5 mi oldu?
6 oldu şimdi. Şimdi 6 oluyor. Hadi ya. Şimdi bundan sonraki.
Tamam, sesinizi açalım.
Sadece burada belli olacak. Canlı yayında şey olmayacak ama. Olsun.
Hadi. Hadi. Hadi başaracağız.
Bakmıyorum.
Tamam ben de bakıyorum sana.
Bakmıyorum.
Tamam. Hadi ben de bak.
Hadi birlikte basalım.
Hadi 3, 2, 1.
Bir bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak.
Hadi vamos Ronaldo çocuk. Tamam hadi.
Bakma bakma.
Bakmıyorum. Hadi. Arkadaşlar güzel bir şey çıktı mı? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Gelirse bir şeydir. Biri geldi. Biri geldi. Vallahi biri geldi. 3, 2. Ya. Bu kim la? Bu nedir ya?
M.
Ulan o kadar vakitimiz öldü ya.
Belki şu 75'ler 70. Aa bu ne ya?
3K yapıyor. 3K nedir ya?
Play. Bir walkout çıkarttık. 5 tane big board var.
Şunu işte yollayalım bir. Şunu yolla. Yolla lan.
3 tane Dubravka oldu ya. Dubravka.
Bu ne oğlum? Porto forması kim ya? Hadi ya.
Of ya. Bir tane 25 bin paket açsak. Oo, 30 bin. Oo, mega paket gelmiş 35 bin ama o kadar şey yok. Şimdi 25 binin bunu açtık. Yine ki insan 25 bin gelecek.
Yok yok.
Müller'den de 10 bin gelecek ama hiç şimdi 65 bin paramız olacağına şey olmasın.
Hiç gerek yok ya. Boş.
Olsun ya, gene Bonucci falan 84-83 geldi ya baya. Şu Bonucci para eder dedim de.
25K buydu değil mi?
Hı hı.
Şu adamı da denemek istiyorum aslında.
Ver ver ne deneyip ben yapacağım da.
Şunun fiyatına bakalım.
Hemen bakayım. Hı. Bu futbini de söylersin. Dayı futbin. Fiyat bakmak için.
Evet, fiyatlara bakmak için Futbol'den bakıyoruz. Evet arkadaşlar, Sniper uygulaması var. Çok yakında tanıtımını da yapacağız. Ne güzel ikonlar çıkaracağız. Bedava.
Bir şey diyeceğim. Az önce bu adam 25 bine gitmedi mi dayı?
69.000 olsa yeter. Öyle civarlarda.
25 bin gitti de 24 bin yazıyor ya şimdi. Az önce adam 24 bin aldı. 25 bin aldı ama.
25'e veririz.
Aynen 25'i koy.
Müller kaç?
Milyon hemen bakıyorum Müller'e. Burada.
5 saniye bir reklam programı oldu.
Tamam.
9300. 10K yani. Güzel, 10K 10K'dır. Fena değil.
Evet. 9500. Bonucci.
Bonucci'ye bakıyoruz şimdi. 12'de 5000 alsa iyidir. 6000. Gene fena değil.
Yani.
Fazla Brozovic'e bakalım ya. Bari bu bir şey olsa. Brozovic. 3000 3500. Ya batmadık da en azından kâra geçtik biraz da olsa.
Ben neyse koyalım ya. İnşallah fiyatlar yükselir. İliçic.
İliç bakalım. Dur. Nasıl sesi? Şöyle bunu tam adını şey yapabiliriz.
İliçic.
Dur. İli buldum. 3.5 bin burada. Toplam Brozovic bundan 7000 lira kazandık. Juan Bernat. Juan Bernat. Onun fiyatına bakıyoruz. 2200 ama az önce 3800 verdi.
Evet. Evet, aynen. Şu kaleciye baksana bir. Yavşak tövbe.
<laughs> Tabii. Vaclik hemen bakıyorum.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Çöp bu kalecide.
Ne oldu ya?
Ya kadroyu yolluyorum ya.
Vaclik kötü zaten. O baksaydık ona.
Rakipçe baksana.
O Rakitic gelmiş. Şeye bak. Rakitic. 2200 lira Rakitic. Mike Man'a bak. Bunlar şu Davflea bu da çöp ya.
Dur. Yok arkadaşlar.
2000 2500 falan ya. Hadi bari bir şey yok, bir şey ya.
Yok, hiçbir yerden yok. Neyse bunları ben yarın.
Şuna baksana Perez'e.
Şu Mariano'ya baksana.
Bu. Yok ya.
Yok yok çöp.
Şuna baksana Perez'e.
Evet Perez. Para ederse bu Perez edecek zaten. Daha kimse etmez.
Of hadi.
Çüş ya.
Çüş ya. Ulan Inaki Williams para ediyor.
Şu kaç para?
Of of mu? Ya o da çöp ya.
Bunların fiyatları düşmüş ya.
5000 lan bu geçen sene.
Nasıl iş bu ya? Alexis Sanchez'e baksana.
Dur ben bakıyorum. Sanch.
Alexander Sanchez. Bu sabahleyin 5000'di ya.
Kimi?
1700 olmuş.
1700 mü?
Harbiden ya.
Nasıl olur ya? 5000 arkadaşlar bu ya. Neyse yarın bekleyeceğiz.
Bence.
Neyse.
Neyse arkadaşlar, yayınımız bu kadar. Şimdi dayım açıklamasını
Evet arkadaşlar.
paket açılımları falan anlatırız.
Belki sabah belki başka gün izleyeceksiniz ama izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Çok güzel coins kasma videoları gelecek. Hepimiz kazanacağız. Hepimiz EA'yi mahvedeceğiz.
Daha geçeceğimiz bir sürü yol var.
Hoşçakalın arkadaşlar.